Evet, merhabalar değerli arkadaşlar. Yeni konumuz tuzların asitlerini, bazlarını inceleyeceğiz. Yani bir tuz çözeltim varsa pH'ı bu çözeltinin 7 mi, daha küçük mü, daha mı büyük? Yeni bir videoyla beraberiz tekrardan. Videoları beğenip abone olup yorum atarsanız çok daha iyi olur. Çok daha iyi işler yapmak için bizler de elimizden geleni yapacağız. Hadi başlayalım. Tuz çözeltileri için asitlik bazlık durumundan bahsediyoruz. Eğer elimde kuvvetli asit varsa K'yı kuvvetli için kullanıyorum. Kuvvetli asit ve kuvvetli baz. Kuvvetli baz tepkimeye giriyorsa oluşan tuz, buradaki tuz ne olacaktır? Nötr tuz olacaktır. Nötr tuz olacaktır. Burada duralım. Nötr tuz. Oluşan bu nötr tuz hidrolize uğramaz. Hidrolize uğramaz. Yani bu ders bittiği zaman şunu çok net görmüş olacaksınız. Hidrolize uğrayan katyon ya da anyonlar zayıftan gelen iyonlardır. Kuvvetliden gelenler hidrolize uğramayacaktır. O zaman ben kimin asit, hangisinin kuvvetli, hangisinin zayıf olduğunu çok çok iyi bilmeliyim. Geldim buraya, kuvvetli bir asit. Kim mesela? HCl artı kuvvetli bir baz, sodyum hidroksit. Tepkimeye girdi. NaCl artı H2O. İşte bu NaCl tuzunun yapısında bulunan sodyum iyonu kuvvetliden gelmiş, klor iyonu kuvvetliden gelmiş. Sodyum ya da klor iyonları hidrolize uğramaz. Yani kuvvetliden gelenler hidrolize uğramaz. Demek ki bir tuzun yapısında bulunan katyonlar ve anyonlar. Bu Cl dediğim şey neydi? Anyondu. Anyon kimden geliyordu? Asitten geliyordu. A'larını yuvarlak içine almıştık daha önceki videolarda. Katyon dediğim şey nedir? Katyon dediğim şey de bazın yapısından gelen iyonumdur. İşte kuvvetliden gelenler hidrolize uğramaz. Peki kuvvetliden gelen tuzlar yazmak istersem KNO3 potasyum nitrat veya Na2SO4. Bunu böyle devam ettirebiliriz. Böyle iki tane yazalım. Bunların hangi asit bazlardan geldiğini bilmek zorundayım. K dediğim şey potasyum hidroksitten gelmiş. NO3 dediğim şey nitrik asitten gelmiş. Kezzap dediğim maddeden gelmiş. Na2SO4 dediğim şey sodyum hidroksitten gelmiş. SO4 dediğim şey H2SO4 sülfürik asit zaç yağından gelmiş. Yani tuzun yapısında bulunan iyonların hangi asit bazlardan geldiğini bilmem lazım. Buyurun ikinci madde. Kuvvetli asit, kuvvetli asit, zayıf baz. Bak bir kuvvetli bir zayıf var. Tepkimeye girdi, tuz oluştu. Suyla uğraşmıyorum bu arada. Oluşan bu tuz kuvvetlinin özelliğini gösteriyor. Kuvvetli olan kim? Asit. O zaman bu tuz nasıl bir tuzdur? Asidik tuzdur.
Bir örnek verelim. Kuvvetli asit için ne yazıyorum ben? HCl yazalım. Zayıf baz NH3. Biz sorularımızda zayıf baz gördüğümüzde amonyak yazacağız. Genel olarak NH3, NH4Cl. NH4Cl. Demek ki amonyum klorür tuzu asidik özellik gösterecek. Bunu gördüğün an NH4Cl, NH4Cl'yi gördüğün zaman bu NH3'ten gelmiş diyeceksin. Bu HCl'den gelmiş. NH3 zayıf bazdır. Zayıf bazdır. Yazıyorum buraya. Zayıf bazdır. HCl nedir? Kuvvetli asittir. O zaman benim elimdeki tuz asidik özellik, yani kuvvetli olan özelliğini gösterecektir. Peki buradan kim hidrolize uğrayacaktır? NH4 iyonum. NH4 iyonum yuvarlak içine alıyorum. Nereye uğrayacaktır bu? Hidrolize uğrar diyorum. Bir daha söyleyelim. Kim hidrolize uğrar? Zayıftan gelen. Zayıftan gelen. İkinci olarak bunu söyleyelim. Üçüncü maddemde bu kez asidim zayıf olsun. Zayıf asit, kuvvetli baz. Tepkimeye girdiği zaman zayıf, kuvvetli. Kuvvetlinin özelliğini gösterecek. Tuz oluşacak. Ancak oluşan bu tuz kimin özelliğini gösterecek? Bazın özelliğini gösterecek. Yani bazik olacak. Örnek verelim. Zayıf asit için HF zayıf asittir. Artı kuvvetli baz sodyum hidroksit. Sodyum hidroksit. Tepkimeye girdiler. NaF, sodyum florür ve su oluştu. Ve su oluştu. Bu arada oluşan tuzun burası. Tuzun burası. Bu tuzun yapısına baktığım zaman sodyum florür. Sodyum florürde sodyum kimden geldi? Sodyum kimden geldi? Sodyum hidroksitten geldi. Flor kimden geldi? HF'den geldi. İşte HF zayıf asittir. Zayıf asittir. Sodyum hidroksit sudkostik dediğim şey kuvvetli bazdır. Kuvvetli bazdır. Burada hangisi hidrolize uğrayacaktır? Florür iyonum ne yapacaktır? Hidrolize uğrayacaktır. Hidrolize uğrar. Hidrolize uğrar. Hidrolize uğrardan kastım suyla tepkimeye girer. Geldik son maddemize. Son maddemize. Eğer zayıf asit varsa elimde ve zayıf baz var ise elimde, oluşan tuzun asidik mi bazik mi olduğunu yorumlayamam bu bilgilerimle. Yorumlayamam. Şöyle bir şey diyeceğim. HCN olsun. HCN olsun. Artı zayıf bazım da NH3 olsun. NH4CN olacak. NH4CN. Amonyum siyanür. Bu tuzun yapısındaki iyonlara bakıyorum. NH4 var amonyum. Bir de siyanür iyonum var. NH4 kimden gelmiştir? NH3'ten gelmiştir. Bu HCN'den gelmiştir. Yani burayı görmeden tahmin etmem lazım bunu. Bunun Kb değerine bakacağım.
Bunun Ka değerine bakacağım. Yani böyle bir soru vermişse bana mutlaka parantez içinde bunları verecektir. Hangisi büyükse çözeltim onun özelliğini gösterecektir. Eğer Ka KB'den büyükse, Ka KB'den büyükse tuzum asidik, çözeltim asidik olacak. Ka KB'den küçük ise bilmiyorum. O zaman ne olacak? Bazik olacak. Dönelim bu yorumları yaptıktan sonra pH'larına bakalım. Birincisinde oluşan tuzun pH değeri kaç olacak? 7 olacak. Kuvvetli asit olduğuna göre pH değerim ne olacak? 7'den küçük olacak çözeltinin. Kuvvetli baz olduğuna göre pH değerim ne olacak? pH değerim 7'den büyük olacak. 7'den büyük olacak. Burada ise pH değerini en son duruma göre, yani ilk durum var ise pH'ım 7'den küçük olacak. İkinci durum var ise pH'ım da 7'den büyük olacak. Bazik olduğu için. Evet, elimdeki maddelerin asidik, bazik olma durumuna göre bunları söyledik. Bayağı bir bilgi var. Aslında birkaç kez kendiniz baktığınızda çok rahat akılda kalacak bir şeydir. Şöyle bir formülümüz var burada. Onu birlikte bir çıkarmaya çalışalım. Formülümüz şu. K hidroliz eşittir K su bölü KA'dır. Veya K hidroliz eşittir K su bölü KB'dir. Formülleri bilirseniz, hani soru biraz sert olursa, sağlam bir soru gelirse bu formülleri bilirseniz rahatlıkla onu çözersiniz. Testlerde, kitaplarda bazen görüyorum. Şöyle bir soru olsun. HF olsun elimde. Zayıf bir asit. Sudaysa bu, sudaysa H artı ve F eksi iyonlarına ayrışacaktır. H artı F eksi iyonlarına ayrışacaktır. Buradan Ka değerim de şu olacaktır. H artı F eksi bölü HF olacaktır. Bak bunun için yazdım. Bunun için yazdım. Aşağı gelelim. Flor hidrolize uğradı. Flor hidrolize uğradı. <clears throat> Yani suyla tepkimeye girdi. Bir iyonun hidrolize uğraması demek suyla tepkimeye girmesi demek. Bu bir hidrojen alacaktır buradan. HF olacaktır. Artı OH olacaktır. Buradan K hidroliz dediğim şey, K hidroliz dediğim şey ne olacaktır? HF çarpı OH bölü F eksi. Evet, bu ikisini yazdık. Bu ikisini yazdık. Buyurun, yukarıdaki formülü nasıl elde edeceğiz? K hidrolizi yazalım tekrardan buraya. K hidrolizi yazalım. HF'yi yazdım. HF'yi yazdım. Çarpı OH'ı yazdım. Bu arada çarpı var. Bölü F eksi.
Bunun pay ve paydasını H artı yani hidrojen iyonuyla çarpalım. H artı ile çarptım. H artı ile çarptım. Buyurun. Ne oldu? Şöyle bir bakalım. Şöyle bir bakalım. HF, F eksi H artı. HF, F eksi H artı. Yani şurayı şöyle yuvarlak içine alalım. Buraya bir bakın. Bir de buraya bir bakın. Ka değerine bir bakın. Bunun ters çevrilmiş, çarpmaya göre tersi alınmış. Yani bunun yerine OH eksi yukarıda var. OH eksi yukarıda var. H artı yukarıda var. Bölü buraya Ka yazabilirim. Yani daha net olması açısından şöyle bir adım daha gidebilirim aslında. K hidroliz eşittir derim. Yukarıda hidrojen kaldı. Hidroksit kaldı. Hidroksit kaldı. Daha net anlaşılsın. Payda da bu vardı. Flor eksi vardı. Flor eksi vardı. H artı vardı. Bu HF'yi bunun altına getirirsek. HF'yi bunun altına getirirsek. Hani yukarıdaki HF'yi aşağı getirirsek. Bu direkt ne oldu? Ka değeri oldu. Ka değeri oldu. Yukarıda bu ikisinin çarpımı da nedir? K sudur. Yani ne anlatmaya çalıştık? Ka ve K suya bağlı olarak K hidrolizi bulacağız. Bize hiçbir soruda K hidroliz sabiti diye bir şey vermeyecek soru. K hidrolizi vermeyecek. Hidroliz olayı varsa buradaki gibi ben K su ve Ka yardımıyla K hidroliz sabitini bulacağım. K su eğer 25 derece ise 25 derece ise 1 çarpı 10 üzeri eksi 14 olacak zaten. Ka'yı soru verecek bana. 10 üzeri eksi 5 dedi diyelim. Bunların bölmesinden ben K hidrolizi bulacağım. Yani soru bana K hidroliz sabitinden bahsetmeyecektir. Bahsetmeyecektir. Bunu da böylece netleştirelim. Buyurun burayı silelim. Evet. Şöyle bir sorumuz olsun. KCN, K2CO3, NH4 2 SO4, NaCN. Soru bu. En sonda NH4F. 1, 2, 3, 4 ve 5. Böyle bir soru olsun. Bu tuzların yapısındaki iyonların hidrolize uğrama durumlarını konuşalım. Şimdi KCN dediğim şeyde K artı var, CN eksi var. K artı kimden gelmiş? Potasyum hidroksitten gelmiş. CN HCN'den gelmiş. Aynen bu şekilde bütün hepsini ayarlamam lazım. Bu kuvvetli bazdır. Bu zayıf asittir. O zaman burada kim hidrolize uğrayacaktır? Bu hidrolize uğrayacaktır. Hidrolize uğrayacak iyonları arıyorum.
Bu kuvvetliden gelir, bu zayıftan gelir. Buradan CO3 karbonat dediğim şey, yani CO3-2 hidrolize uğrayacaktır. NH4 amonyaktan gelmiştir. Zayıftan gelen budur. Yani burada NH4 artı iyonum hidrolize uğrayacaktır. CN siyanür HCN'den gelmiştir. HCN'den gelmiştir. CN eksi hidrolize uğrayacaktır. Buraya geldim. NH3 ve HF asit bazlarından gelmiştir. Yani burada hem amonyum hem de florür iyonlarım hidrolize uğrayacaktır. Burada gördüğün gibi anyon uğradı. Anyon uğradı, katyon uğradı, anyon uğradı. Hem katyon hem anyon uğradı. Şöyle olabilir soru. Aşağıda verilen tuzların hangisinde sadece anyonlar hidrolize uğrar? Sadece anyon. Sadece anyon derse sadece anyon uğradı, sadece anyon uğradı, sadece anyon uğradı. 1, 2, 4 diyeceğim. Çizgi atacağım. Hem anyonu hem katyonu hidrolize uğrar. Sadece 5 diyeceğim. Hem anyonu hem katyonu hidrolize uğrar. Sadece 5 diyeceğim. O zaman özetlemek gerekirse hidrolize uğrayanlarla ilgili zayıftan gelenler hidrolize uğrayacaktır. Mesela şöyle bir sorumuz daha olsun. Siliyorum burayı. Sorum şu olsun. Anyonum florür, katyonum da amonyum. Anyon, katyon. Şimdi bunların hidrolize uğrama durumunda tepkime nasıl olacak? Hidrolize uğrama durumu bunun suyla tepkimeye girmesi demek. Bunun suyla tepkimeye girmesi demek. Yani bir anyon ya da katyonun suyla tepkimeye girmesinden bahsediyorum. Hidroliz olayını şöyle netleştirelim. H2O. Burada ne var? Bir tane anyon var. Anyon var. Anyon alır diyorum. Alır. Ne alır? Hidrojen iyonu alır. Duralım burada. Anyon hidrojen iyonu alır. Bundan bir tane hidrojen alırsam, HF olur. HF olur. Burada ne kalır? OH eksi kalır. Önemlidir. Katyon bir hidrojen verecek. Hidrojen verir. Eğer anyon A'sından yorum yaparak düzenlersen, tabi bazen böyle ipuçları veriyoruz. Bazıları için kafa karıştırabilir bu. Hani kafan karışıyorsa hiç bunlara bulaşmayacaksın. Normal bildiğin yoldan devam edeceksin. Ama şunu söyleyebiliriz. Eksi alır, eksi alır. Eksik çünkü tamamlaması gerekir deyip eksi olan alır, artı olan da verir. Hidroliz konusundayım. Hangi iyonların hidrolize uğradığını söylüyorum. Zayıftan gelenler hidrolize uğrar. 1. 2. Eksi olanlar bazik özellik gösterir. Çünkü proton alıyorum, hidrojen alıyorum. Eksi olanlar bazik özellik gösterir. Artı olanlar asidik özellik gösterir. Çünkü bunlar da ne yapıyor? Proton verir. Bayağı bir bilgi var burada. Tamamlayalım. Bir hidrojen verdiği zaman NH3 kaldı. Artı H3O oldu. Bir duralım burada.
Bayağı bir bilgi var burada. Onları bir netleştirmemiz lazım. Anyon ya da katyon hidrolize uğrayacak. Hidrolize uğraması demek suyla tepkimeye girmesi demek. Suyla tepkimeye girdiğinde ya hidrojen iyonu alacak ya da hidrojen iyonu verecek. Eğer hidrojen iyonu alıyorsa bazdır. Hidrojen iyonu veriyorsa asittir. Burası tamam. Yani ezberlemek açısından eksi olan hidrojen alacak. Eksiler bazik özellik gösterir. Artılar asidik özellik gösterir. Mesela bunun için K hidrolizi yazmak istersen. Bu arada şunu da söyleyelim. Bu hidroliz olayından sonra ortamda ne oluşmuştur? OH. Demek ki bunun olduğu tuz çözeltisi bazik özellik gösteriyor. Ortamda ne oluşmuştur? H3O hidronyum, bunun tuzu nedir? Asidik özellik gösterir. Asidik özellik gösterir. K hidroliz dediğim şey HF bölü OH bölü girenlerde ne var? F eksi var. Ürün bölü giren yapıyorum. H2O'yu almıyorum. Saf sıvıları almıyorum. Suda çözülmüş olanları alıyorum. Bu K hidroliz sabiti yok. Burada ne var? Zayıf asit var. Zayıf asit var. Bunun nesi var? K'sı var. Diyorum ki K su bölü Ka'dır. İşte buradan işlemlerimi yapacağım. Buradan işlemlerimi yapacağım. Aşağı geldim. K hidroliz dediğim şey, K hidroliz dediğim şey ürün bölü giren NH3 çarpı H3O bölü girenler kısmına geldim. Bu saf sıvıdır, almıyorum. NH4. NH4. Bu peki neye eşit olacak? Bak NH3 var burada. Zayıf bazdır. Zayıf bazı ne olacaktır? KB değeri olacaktır. K su bölü KB diyeceğim. Hani şöyle bir şey olabilir. Bazı arkadaşlar diyebilir ki bu hidrolizle ilgili çok hesaplama işlemleri yok. Tamam, yok. Ama bunun mantığını anlamak için, buralara hakim olabilmek için yani bunları iyice sindirmen lazım. 2019 AYT'de lityum klorür sordular. KÇÇ de değil, denge de değil, çözünürlük de değil. İç içe yorum yaparken bunlara ihtiyacım olacak. Bunları iyi bilmenizde yarar var. Kim hidrolize uğruyor? Anyonlar uğruyor. Hangi anyonlar uğruyor? Zayıftan gelenler uğruyor. Bunlar ne özelliği gösteriyor? Baz özelliği gösteriyor. Mesela F eksi, CN eksi, CO3 eksi 2, H 2 PO4 eksi 1, SO4 eksi 2. Anyon olanlar hidrolize uğrar, bazik özellik gösterir ve bunlar ne alır? Hidrolize uğradığında proton alır. H artı alır. Katyonlara bakalım. Katyonlar için şunu söyleyebilirim. Katyon dediğim kısım mesela F artı 3, Cr artı 3, Cu artı 2, Al artı 3. Bunlar için şöyle bir cümle kullanıyorum. Bak bunlar artı. Artı katyonlarım. Bu artı olanlar, artı yüklü olanlar yükleri büyük.
Yükleri büyük. Çapları ne bunların? Çapları küçük. Bunlar asit özelliği gösterir. Özelliği gösterir. Amonyum hidrolize uğradıklarında, yani katyonlar asidik özellik gösterir. Asidik özellik gösterir. Anyonlar bazik özellik gösterir. <clears throat> Evet, bu konuyla ilgili anlatacaklarımız aşağı yukarı bu kadar. Ne anlattık bugünkü dersimizde? Tuz çözeltilerinin, yani elimde bir tuz var. Bu tuzun yapısında katyon var, anyon var. Bunların hidrolize uğrama durumundan bahsettik. Önemlidir. İkincisi, elimdeki tuzun asidik mi, bazik mi olduğunu anlattık. Onu nereden kararlaştırıyorum? Tuzun oluştuğu aside baza bakıyorum. Zayıf mı, kuvvetli mi? O zaman kuvvetli ve zayıf asitleri çok iyi bileceksin gençler. Çok iyi bileceksin. Evet, bu dersi burada bıraktık. Önümüzde titrasyon, tampon ve tesir değeriyle ilgili şeyler var. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum. Bu arada kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.